Uzun bir aradan sonra bugün yeni video çekip tekrar sizlerin aranızda olmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Çanakkale'ye taşındım. Bayağıdır video atamıyorum. Bir kez Mehmet abiyle çıkıp güzel çupralar tutmuştuk. Onu atabildim sadece. Tekne alacağımı söylemiştim. Teknem geldi. Yaklaşık bir ay oldu. Bakımları falan yapıldı. Yerine bağladık fakat çıkamadık suya çünkü çok soğuktu burada havalar. Çok rüzgarlıydı. Ama artık bundan sonra rüzgarın olmadığı her fırsatta balığa çıkıp sizlere güzel videolar çekmek istiyorum. Teknemi size göstereyim şöyle. Gallipoli 17. Artık bununla balığa çıkacağız. Gördüğünüz gibi ben şimdi eşyalarımı koydum yerine. Yakıtımı dolduracağım. İçini ufaktan bir temizleyeceğim. Kirlenmiş çünkü burada çok toz oluyor. Burası da Sarıçay dostlar, böyle gördüğünüz gibi. Bir sürü tekne var. Tekneler bağlı. Balıkçı amcalar balığa çıkıyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Öncelikle yiyeceğimiz balığı tutacağız. Yani sardalyası çok meşhur buranın. Sardalyası çok güzel. Sardalya ve istavrit tutacağım. Onları livarda yaşatacağım. Onun yanında yengecim var. Ölü sardalya var yem için ve karidesim var. Sonrasında artık bakacağız. Fantezi yapacağız yani. Çupra bulursak çupraya yengeç atacağız. Daha farklı lüfer için canlı sardalyamız olursa ona deneyeceğiz. Bakacağız hava şartları bize izin verdiği kadar. Umarım sizin için de güzel bir video olur. Saat daha sabahın 8'i arkadaşlar. Güneşten dolayı gözlük taktım, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Bana rastgele o zaman. Size de iyi seyirler. Dostlar çaydan böyle trim havada çıkıyoruz. Çünkü çay biraz sığ. 1 metre bazı yerlerde 70-80 santime düşüyor. Motoru çarptırmamak için böyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Of of of, istavritlere bak. Eşek istavrit. Çok güzel, çok.
Allah'ım izmaritler burada da buldu beni ya. İstanbul'da bezdik bunları tutmaktan. Git hadi. Dostlar izmaritleri salıyorum. Çok lezzetli menekşe izmarit. Ama bugün izmarit avlamayacağım. Hop bu kadar. Balık sürüsü bildiğin suyun üstünde ya. Daha inerken kapıyor bak bak. Daha inerken kapıyor yani. 4-5 metre derinlikteler ya. Eyvah bunlar sardalya, bunları kaçırmamamız lazım. Bu arada livarımız da coşmuş. Livara yeni pompa taktım. Böyle bayağı sardalya bulursam. Evet hep üstte sardalyalar yukarı çıkmış. Muhtemelen aşağıdan onları kovalıyorlar yani. Yığınla sardalya, yığınla. Yığınla sardalya var. Evet, dökmeden toplayalım yine. Bayağı ağır. Gördüğünüz gibi zor sarıyorum arkadaşlar. Ya 5 metre altımda ya, öyle söyleyeyim size. Hepsi sardalya gördüğünüz gibi. Benim aradığım da bu. Yani lüfere bakabilirim eğer böyle sardalyayı bugün tutarsak. Sardalyanın olduğu yere doğru gideceğim şimdi. 15'ten akarken bulduk sardalyayı. Anaforda. Şu an istavrit var. Burası istavrit yani şu an.
Anafora bir bırakacağım dostlar. Çünkü kalamar zokası da taktım takımın arkasına. Evet, gördüğünüz gibi vurdu hemen. O sürüyü yakaladık. Raymarin çok güzel dostlar ya. Raymarin şaşmaz. Evet. Yine bir sardalya var. İstavritleri de alıyorum ki akşama benden balık istiyorlar çünkü. Aşağısı istavritten yıkılıyor bu arada ya. Göstereyim size şöyle. Bakın dostlar. İstavritten yıkılıyor ya. Ama istavrit atmıyorum. Yani istavrit zaten istemesek de geliyor. Dostlar. Bakalım bu ne? Ya da kalamar. Çok güzel vuruyor. Kafaya bak, mercan kafası gibi ya. Yok, kalamar değil. Bu ne? Kolyoz galiba. Evet, kolyoz. Of of of, kolyozlara bak, kolyozlara. Cop cop. Takımım da çok ince bunlar için. Yok, lüfere gitmek kesinlikle şart oldu arkadaşlar. Cop gibi cop cop bildiğin. Hadi be, o da gitti.
Dostlar çok güzel kolyoz sürüsü buldum. Üstünden de geçtim. Şöyle birazcık açığa alacağım kendimi. Eğer kolyozu yakalarsak hiç çuprayla falan uğraşmayacağım ya. Direkt kolyozla canlıya gideceğim. En güzeli, başka türlü olmaz. Çok güzel. Kolyozun vuruşu da efsane bu arada. Gördüğünüz kocamanlar. Şimdi onları yaşatmak için şu motorlarını da açayım. Teknemle ilk avım ve şimdilik muhteşem. Yani başka balık tutmasam da çok keyif aldım buraya kadar dostlar. Gördüğünüz gibi sardalya çaparisi. Onunla geziyorum yani. Hatta gezerken şu oltamı da indireyim, belki yine kolyoz sürüsüne denk gelir ya. Belki sürüye denk gelir. Aşağıda bir hareketlilik var. Galiba kolyoz sürüsüne girdim gene. Evet, çok acayip sert vuruyor gördüğünüz gibi kolyoz. Of of of. Hemen şurada motoru boşalayım. Allah'ım bu ne ya? Çok zevkli ya. Kolyozlara bak, kolyozlara bak. Tutabildiğim kadar kolyoz tutacağım dostlar. Of, cop cop mübarek, cop bildiğin. İğneler de küçük olduğu için genelde çok güzel yanaklarından yakalıyor. Beni de yakalıyor tabi ara sıra. O istavritin büyüklüğüne bak. Ölmeyi unutan bir istavrit. Öbür livara. İzmaritleri salıyorum yine. Acaba büyükleri alsam mı ya? Büyükler. Büyükleri alalım. Sen nesin sen?
Dostlar şöyle minnacık bir, ne bu, mercan gibi ama mercan da değil, kupaya da benziyor. Bunu öpelim. Öpelim salalım mercansa diye. Yani tam çözemedim. Hem mercana benziyor hem kupaya benziyor yani. Gerçi kupez gibi. Hadi git yürü. İzmarit vuruşu gibi ama. Evet şimdi biraz daha ağırlaştı. Bu kolyoza benziyor. Saralım bakalım. İzmarit'e de benziyor. Of of. Zor sarıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi bildiğin zor sarıyorum ya. Sanki çupra çekiyorum oltayla. Geliyor beybiler. Evet kalabalıklar, o yüzden öyle. İstavrit. İstavrit. Bu da istavrit. Arada bir tane gene kolyoz. Sen bin bak. Şu istavriti de çıkartayım. Evet dostlar şimdilik güzel gidiyor. Sardalya beklesin. Bunları içeri alalım. Heh. Oo, ne olmuş sana ya? Dur sen karıştırmışsın dur. Dolanmış. Resmen çaparın içinden geçmiş ya işte meşhur kolyoz. Döndüre döndüre döndüre. Dur ulan dur, alacağım dur. Mübarek. Ne oldu? İçinden geçtin çaparın. Dur lan.
Nasıl doladın böyle ya kendini? Dur oğlum dur dur. Öf ya. Canlı yem yapacağız dedik ya. Böyle aksilikler olur yani. Allah kopardı ya. Dostlar bir tane kolyoz gördüğünüz gibi her zamanki gibi takımın içinden geçti. Mahvetti takımı. Kurşunu murşunu kopardı. Neyse şu sardalyayı da alalım da takımımızı yenileyelim. Sardalya sürüsü arıyorum. Onları biraz daha kırmızı yazıyor. Kırmızı. Bu aşağıda yeşil yeşil mavi mavi yazdıkları hep istavrit sürüleri. Şöyle akıntıya doğru gideceğim biraz daha. Aşağı kendimi bırakacağım sonra. Takımı değiştirdim. Daha az iğne, öbürleri karışıyordu. Daha az iğneli bir takım taktım. Yine çalışıyor gördüğünüz gibi. Kolyozlar yıkıyor ortalığı. Evet, şöyle alalım içeri. Karıştırmasın alalım. Şu bir. Görüyorsunuz boyları arkadaşlar. Kolyozların içinden geçiyoruz ya. Avucum kadar ya. Çok güzel. Bunların hepsi inşallah lüfer olacak. Yaklaşık bir saat kadar daha avlanacağım. Yani tutabildiğim kadar kolyoz tutacağım. Sonra da lüfere. Bakarsın lüfer tutarız. Uğraşmayız çuprayla muprayla. Şu an deli gibi kolyoz geliyor. Nereye takıldım? Aşağıda gene bayağı kolyoz sürüsü yazıyor. Bir tane var üzerinde. Dolsun diye uğraşıyorum.
Bayağı da vuruyor yani, böyle bangır bangır. Çok keyifli ya kolyoz tutması. Job gibi kolyozlar. Bakın şimdi sizin önünüzde canlı canlı çekeceğim. Çok zorlanıyorum çekmekte. Yani 3-4 tane balık bildiğini omzumu ağrıttı ya. Bakın. Ne dedim? 4 tane balık var. Ama bunlar ölmeyi unutmuş. Bakın şuraya bakın. Job gibi. Tam lüferin ağzına layık. Çok güzel, çok güzel. Şu anda oldu. 3 ya da 4 tane var muhtemelen. Çok da deniz anası bastı burayı. O 2 tane ama iri. 3 tane. Ne dedim dostlar size? 3 ya da 4 dedim. 3 tane kocaman kolyoz. Çok güzeller ya. Şunu da çıkartalım. Karıştırmasın oltamızı. Dostlar kolyoz çok hareketli ve güçlü bir balık. Yani istavrit gibi falan değil. O yüzden öyle olduğu için takımı da çok çabuk karıştırıyor yani. Tekrar bir sürü arayacağım. Çok keyifli ya. Bugünkü avdan var ya, inanılmaz keyif alıyorum. Çok iyi. Evet, sürülere bakalım. Bu arada Raymarine benim eski teknemde, yani bir önceki teknemde kullandığım balık bulucunun aynısı. O yüzden onu aldım. Çok kullanımı çok rahattır. Bir de böyle çok derinde kullanmıyorsan, yani maksimum 70-80 metreye kadar, 100 metreye kadar olan görseli çok iyi. Ben hala gördüğünüz gibi kolyoz tutuyorum. Çünkü o kadar güzeller ki yani biraz daha durursam lüfere gidemeyeceğim ama bırakacağım mecbur ya. Mecburen bırakacağım.
Son kez atacağım ve bırakacağım. Sonra toplayacağım çaparimi. Çünkü hala deli gibi kolyoz var dostlar. Çok bayağı çoğaldı kolyozum. Ama lüfere gidemeyeceğim yoksa. Zamanım çok bitiyor burada. O yüzden diyorum ki toplayayım artık. Biraz da lüferi deneyeyim. Tutamazsam kolyozlarımız çok güzel. Kolyoz yeriz bugün de. Artık saralım. Gördüğünüz gibi her attığım hala kolyoz geliyor yani. Kolyozda hiçbir sıkıntı yok. Bu arada livarın suyunu tazeliyorum ara ara. Ki balıklar canlı kalsın. Evet. Şu kaçan kolyozları da alalım buradan. Başka var mısınız? Yok. İşte böyle dostlar. Şimdi ben bir toparlanayım. Şu kamışımı da toplayayım. Bayağı balığım oldu çünkü. Bir rüzgar durumuna bakayım. Eğer rüzgar varsa gitmem. Yine burada kolyoz avlarım. Akşama kolyoz yeriz. Yapacak bir şey yok. Belki çupraya bakarım karşıya geçip. Önce bir takımlarımı kontrol edeyim. Lüfer takımım var mı canlı bir bakayım. Tekrar açarım dostlar. Dostlar burası Havuzlar Şehitliğiymiş. Çok güzel ya. Burada her yer koy. Güzel koylar var. Bakalım bu yaz güzel denize girerken de çekeriz inşallah.
Dibimiz sardalya sürüsü ya. Dur şu oltayı bırakacağım Mehmet abi oraya.
O zaman lüferi çek bak.
Bak bak.
Kırmızıyı çekersin. Bak.
Mehmet abi çekiyor şu an. Of. Mehmet abi biraz çıkarsana yukarıya. Zaten hepsi burada altımızdalar baksana. Of of of. Şuraya bak ya, komple sürü. Milyonlarca sardalya var. Bak bak. İstavrit, sardalya karışık. Şu an tekneye değecekler. Mehmet abi baksana şuraya bak. Atlıyorlar zaten. Oynak da yapıyor bak. Vay anasını ya. Kıyamet gibi be. Mehmet abi yiyeceğimiz balığı tutmuş muyuz ya?
Can yakıcı çocuk.
Bu kaç kiloluk bu kova? 15 kilo diyor.
25.
15 diyor bak.
O litre.
Ha litre evet. Katliam olmuş biraz ya.
Ya öbür livar da dolu.
Ha bir de öbür livarda da var.
Yani.
Beleşçiler. Bedava yem tutuyor bunlar bak. Balıkları biz tutuyoruz, bunlar yiyor Mehmet abi, beleşçi bunlar. Sen ne yapıyorsun? Ayıklama işine mi başladın Mehmet abi?
Evet.
Evet dostlar, bugünkü avda böyle geçti. Artık teknemizi yanaştıracağız. İşimiz çok. Daha bağlanacağız, toplanacağız. Bu videoda böyle olsun. Mehmet abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Oltası neydi? Suda olanları da herkese rast gelsin.
Evet. Ama sen bugün ne yaptın? Tutturdun çupraya bakalım, lüfere bakalım.
En güzel balık kovaya giren balık.
En güzel balık. Evet.
Bitti.
Sen bugün tutturdun ama çupraya gidelim, oraya gidelim.
Ya bırak bu işleri bırak.
E ne oldu hani çupra falan tutamadık hiç?
Senden ötürü.
Benden ötürü değil mi? Olsun, kovamız doldu gene. Yiyeceğimiz balığı tuttuk.
Bereket versin. Yani.
Aynen. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Çanakkale'den selamlar.